Dolar yükselince telaşlanıyorum. Kur yükselince telaşlanıyorum. Eyvah diyorum, her şey pahalanacak, ülkemizin ekonomisi kötüye gidecek. Endişelenmeli miyiz?
Birincisi şunu sorayım size. Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
Hayır.
Dolar borcunuz mu var?
Yok.
Dolarla bir işiniz var mı?
Ama etkilemiyor mu hayatımızı?
Şöyle.
Döviz alıp 6 liradan 7 liradan, niye? Dolar 10 lira olacak ya, 15 lira olacak ya, 6 liradan 7 liradan toplayalım dolarları, 10-15'e satarız. Sonra ne oldu? Dolar düştü 5 liraya. Bunlar kara kara düşünüyor. Eyvah eyvah. Ne yapacağız? Şöyle bir kriz çıksa da bir füze yağsa da şu olsa da bu olsa da bir dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok beklersiniz.
Erdoğan bir daha seçilirse dolar 8-10 lira, memleket batar. Türkiye bir tırmanışta. Ama bizim bu tırmanışımızı görmek istemeyen, gözü olup da görmeyenler var. O zaman ne dedim? Teğet geçecek dedim. Aynı şeyi yine söylüyorum. Teğet geçecek. Benim de alanım ekonomi. Biraz bilirim. 24'ünde siz bu kardeşinize yetkiyi verin. Ondan sonra bu faizle şunla bununla nasıl uğraşılır göreceğiz. Ekonomimiz 24 Haziran'ın ardından yeni ve çok daha güçlü bir yükselişe geçecektir. Onun da müjdesini şimdi.
Berat Harikalar Diyarında.